Selam hamsiler. Bugün bunu oynayacağım. Bunu Kara Kristal istediği için oynayacağım. Nasıl bir oyun bu ya? Monopolly gibi mi? Hiç sevmiyorum bu tip oyunları ben. Merhaba, ben Bihter. Hani Behlül la. Şimdi sana emlak yatırımları hakkında bir destek vereceğim. Yuh lan. Bilgilerin bölümüne bakalım. Ne bakacağım ya? Şehir ve bina satın alımlarında nakit para kullanacağız mı? Toplam var. Uykum geldi. <laughs> Oyun uykumu getirdi 2 dakikada. 2 saniyede. Sahip olduğu nakit para şeklinde görünecek. Kimin önde olduğu burada görünür. Tamam, hazırım. Berbat bir oyun. <laughs> Ben bunu daha önce oynadım diye hatırlıyorum ya. Kim başlayacak vermek için bir kart seç. Seçeyim abone. Kim? İkinci miyim? Birincilik kartını çeken oyuna başlar. O mu oynuyor? Karşı taraf mı? Festival şeylerine bina kurmak alacağın kira 2'ye katlar. Gariye tıkladım. Zar atıyormuş. Ne oldu? Çift atarsan tekrar zar atarsın. 4'e 2. Şimdi şans kartı karesine gelen rastgele bir kartı alacaksın. Şans kartları sana oyunda sana yardımcı olan altın şans kartları. Tamam tersine çevirebilirsin diyor. Tamam vergi dairesine gidiyorum diyor. Vergi karesine geldiğinde vergi ödemek zorundasın. Sahip olduğun şehir ve bina sayısı arttıkça vergi miktarı da artar. Öyle zaten. Ben attım. Gittim. Ne oldu? Hayır olamaz. Rakibin şehrine geldiğinde kiramı ödemek zorundasın. İnşa ücretinin 2 katını ödeyerek şehri devralabilirsin. Ne yapacağım? Ödeyemem ben ona para mara. Ya ödemek zorunda mıyım? Şehirde almak pahalı olabilir. Karar verirken dikkatli olmalısın. Ne kadar çok bina o kadar çok kira demektir. Allah Allah ya. Param yok. Artık şehrin genelinden kira alabilirsin. Şimdi tek ya da çift tuşunu kullanarak zar atmayı deneyelim mi? Çift tamam.
Tamam. Ya tamam. Anladım. Anlamadım halbuki. <laughs> Çok konuşuyor karı. Başımı şişirdi. Tamam öğretiyi de bıktım. Kelimeler yoruyor beni. Bak, bak karşı taraftaki konuşurken ben yoruluyorum. Ben. Başlangıç karesine her geçişinde belli bir miktar parayla ödüllendirilirsin. Başlangıç karesinde durdurabilirsin. İstediğin şeylerden birini bina kurabilirsin. Tamam. Ne yapacağım? Vereyim. Veririz anca ya şeyi veriyoruz. Dur bakayım. Attım. Geç. Ora benim yerim değil mi? Otel kurduğun şehre tekrar geldiğinde şehir simgesi kurabilirsin. Kur. Şehir simgesi kururken daha yüksek kira getirir. Tamam. Çünkü benim yerim yani. Benim yerime ben niye kendime kira vereyim? Mal mıyım? Karıyla oynuyorum herhalde. Ya da bu öğretici kısmı. Oo, paraya bak. Beni izah ederse sen de hoşlanıyorsun. Ha, bu öğretici kısmı aynen. O yüzden bize yağ çekiyor. Kötü mü? Ne oldu? Bad mi? Yapamıyorum. Hiç. Yapamıyorum. Olmay. İsim yazacağım. Lörsüm. Lörsüm yazsam olur mu? Adım Lörsüm benim. Tamam. Karakter kartı yaratılamadı mı? Lörsüm. Olmuyormuş Lörs. Lörs oldu bir tek. Lörsüm Lörsüm. Seviyorum onu ya. Seni görmek güzel, Paris'e hoş geldin. Merhaba arkadaşım. Paris'e hoş geldin. Ta Paris'e kadar gelmen beni çok duygulandırdı diyor. Yolculuğa çıkıp arka anılar biriktirelim. Bir karakter yok mu? Sana bir tane ödünç vereyim. Haydi mi? Attım. 4 tane gideceksin. Tamam aldım. Bu da anca aldırıyor ya. Ne nakit kısmının ne kadar para sahip olduğunu görebilir. Tamam bunu anladık.
Atla bu kısmı ya. Hikayeye atladım. Geç. Lütfen bu karakteri benden bir hediye olarak al. Umarım yolculuk hoşuna gitmiştir. Ne olacak? Oynayacağım. Birlikte ilk yolculuğumuzda beni iflas ettirdim. Vay. Tamam. Tamam, kes kadın. Kes ulan. Ne yapacak? Oğuz diye biriyle oynuyoruz lan. Şu an online oynuyorum. Tamam, ben buradayım. Kim birinci? İkinciyim gene. Gene ikinciyim. Herife bak, petrol kralı gibi olmuş. Oha, nasıl oynadı lan bir seferde? Ne yapacağız? Zar kontrolümü. Herifin yanındayım şu an. Ne yapacağım? Aldım. Kaçış yolumu. Kaybettim galiba. Evet, beceriksizliğim tutuyor. Herife bak nasıl oynuyor ya. Dur ya. Ben mi atacağım? Herife bak. Ben böyle kaldım. Herif 3 tur döndü be. 11. Ne yapacağım? Aldım. Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Dişim ağrıyor ya. Ulan aklıma bir tane YouTuber'ın şarkısı vardı ya. Dişim ağrıyor diye bir şarkısı vardı. <laughs> O çocuğun şarkısı geldi aklıma. Dişim ağrıyor. Benim dişim ağrıyor. O bana sormadı ki neden senin dişin ağrıyor. Ben de ona derdim ki benim neden dişim ağrıyor. Dişim ağrıyor, benim dişim ağrıyor. <laughs> Dişim ağrıyor. <laughs> Bilemacık attım, o ne lan?
Yazı mı tura mı? Tura. Bakalım. Kazandım. Tura. Bunda Atatürk yok ya. Kaybettim. Çalıcı cezanı versin. Ayran satayım, atamadım. Herife bak, zengin oldu ya. Bizdeki paraya bak, heriftekine bak. Fakiriz resmen ya. Uçak diyecek ki bu kimdir lan? Bebe gibi oynuyor diyecek. Eğer bu videoyu izliyorsa <laughs> tabii beni tanımıyordur. Dur, çocuğa yazabiliyoruz. Videodasın. Videodasın. YouTube kanalıma beklerim. Yalnız Cadı. Yolladım. Yalnız Cadı kanalına bakarsın. Birkaç güne video gelir. Gelecek. Yolladım acaba? Yolladı mı? Yolladım aynen. Çocuk görmedi sanırım. Ben batıyorum şu an. <laughs> Ben şu an batıyorum. Ne? Böyle bakayım bari. Ne bileyim ben, bilmiyorum ki. Oyuncu sana yazdım. Çocuk sana yazdım salak. Sana demiyorum, öylesine diyorum ben salak diye. Düşünsenize video izliyormuş. Bak yazdım, ben YouTuber'ım. Tamam ünlü değilim ama ünsüz bir YouTuber'ım. Beni izle. Beğeni at. Çok sıkıldım.
Tanrım, niye böyle bir oyun yapıyorlar ki? Yapsana abi GTA gibi bir oyun. Ya da Criminal Case gibi bir oyun. Benzeri de olabilir. Bilmiyorum. Sıkılıyorum, bu tip oyunlar beni boğuyor. Bakayım yazdı mı bana? Üf. Gidilecek şehir mi seçeyim? Bitti mi? Bitti galiba bu. Herif kazandı, baksanıza paramı yedi hep. Soydun beni be. Bir donum kaldı, onu da al. 4. Sakla. Donumu da alacak herif. Tanrım, donumu istiyor. Ne yapacaksın benim donumu? Ne yapacaksın yani? Oh. Uykum geldi. Acayip derecede uykum geldi ya. Da baksana oğlum. Belki bakarsın. Kazandım mı? Neye kazandım lan? Ben oynamadım şu oğlum. <laughs> Her neyse hamsiler, burada bırakıyorum bu oyunu. Bunu kara kristal istediği için oynadım. Bu tip oyunları hiç sevmiyorum ya. Bana önerirseniz ya da benden isterseniz böyle nasıl tarz diyeyim. Ya korku ya criminal case ya da ne bileyim böyle güzel oyunlar isteyin benden. Bu tip oyunları ben sevmiyorum. Her neyse. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.